Evet kıymetli arkadaşlar, kıymetli dostlar. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün artık Fener'in maçı var arkadaşlar ve beklenen karşılaşmamız bugün oynanacak. Son 16 turu için ilk maçımızda İskoçya temsilcisi Rangers'ı konuk edeceğiz. UEFA Avrupa Ligi son 16 turu ilk maçı. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Tabii ki de gönül isterdi ki Fenerbahçe bir Şampiyonlar Ligi'nde son 16 oynasın. Ama UEFA Avrupa Ligi'ndeyiz. Merdivenleri, basamakları yavaş yavaş çıkmak zorundayız. Saat 20.45'te karşılaşma başlayacak. İspanyol hakem Alejandro Hernandez maçı yönetecek ve Hernandez'in yardımcılıklarını vatandaşları Jose Naranjo ve Guadalupe Porras Ayuso üstlenecekmiş. Karşılaşmanın dördüncü hakemi de Kadir Sağlam. <laughs> Değil tabii ki de Jose Luis Manuera yapacak arkadaşlar. Cesar bilmem ne. Cesar Sotogrado VAR'daymış. Valentin Gomez de AVAR'da görev alacakmış. Yani Onur Özü Toprak falan yok. O yüzden <laughs> korkuya gerek yok. Şimdi Fenerbahçe buradan avantajlı bir skor elde etmeye çalışacak. Maçın rövanşı da 13 Mart Perşembe günü İskoçya'da oynanacak. Şimdi Fenerbahçe'de eksikler var. Fred ve Osayi Samuel kart cezası. Zaten dün basın toplantısında Jose Mourinho da bunları belirtti. Bu iki futbolcu yok. İsmail Yüksek'in de tam hazır olmadığını söyledi ve aslına bakarsanız hani oynatmayacağım demeye getirdi Jose Mourinho. Hani büyük ihtimalle bu üçü yoktur diye düşünüyoruz. Şimdi yani Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi kadrosuna bakıyorsun. En son Cengiz Ünder vardı ki Cengiz Ünder de Avrupa listesi kadrosunda yok. Şimdi kadroya şöyle bakıyorum, sakatlıklardan şuradan buradan bir kesit yapıp mesela Livakovic'i bu maçta oynatabilir. Sonuçta yabancı kuralı, yabancı bilmem nesi falan filan yok. Ama zaten bugün bu maçta iki tane yabancın olmayacak. Yani yine 12 tane yabancını ekleyebileceksin. Kaldı ki Diego Carlos daha yeni çalışmalara başladı. O yüzden Diego Carlos'u saymıyorum. Yani bireysel çalışmalara başladı Diego Carlos ama hani bu maçta zaten yok. Kaldı 11 tane yabancı. 11'ini de alabilirsin. Şimdi Livakovic'i kaleye koyar diye düşünüyorum. Çağlar, Djiku, Skriniar savunma üçlüsü olur gibi. Mert Müldür sağ açık, Kostić sol açık. Orta sahada İsmail'in oynamayacağı, Fred'in oynamayacağı senaryoda ben Amrabat Szymański yapacağı görüşündeyim. Ama birazcık defansif olur gibi geliyor bu Amrabat Szymański ikilisi. Şimdi Amrabat Mert Hakan yapsa bu tutmaz. Amrabat İrfan Can yapayım dese İrfan Can Fred'in yerini tutar mı? O da tutmaz. Ama Fred'in o uzun top pasları, ara paslarını O görevi Amrabat'a verip Szymański'yi biraz daha 8-10 karışımı oynatır diye düşünüyorum. Hemen önlerinde Talisca oynar diye düşünüyorum. Hani benim düşüncem bu şekilde. Talisca, Dzeko, En Nesyri şeklinde bir 11 başlar diye düşünüyorum. Hani bu benim kişisel görüşüm. Mourinho'dan dün açıklamalar vardı. Herkes Galatasaray için yapmış olduğu sözlere takıldı. Ama Mourinho aynı zamanda TNT Sports'a açıklamalarda bulunmuş. Asıl orada Galatasaray'a yönelik açıklamalarda bulunuyor. Şimdi birçok arkadaşım bana diyor ki ya hocam Jose Mourinho Galatasaray'a dair çok bir şey söylemedi. Adam geçti gitti diyor. Daha iyiye doğru demiştim. Değiştim. Bence eskisinden daha iyi bir teknik direktörüm. Daha tecrübeliyim. Her şey artık dejavu gibi görünüyor. Geçen turda Anderlecht'i evimizde yendiğimizde oyuncularıma ikinci ayağın her şeye açık olduğunu söyledim. Çünkü Avrupa'da 200 maça çıktım ve her şey oldu. Kendimden çok diğerlerini, oyuncularını, yönetimi, kulübümün taraftarlarını düşünüyorum. Şimdi eskisinden çok daha hissediyorum. Elbette fiziksel olarak değiştim ama bir teknik direktör olarak eskisinden daha iyiyim diyor. En azından tecrübelendim. Şimdi Galatasaray derbisinin ardından 4 maç ceza aldı. 2'ye düşürüldü. Ve hani İskoçya'daki Celtic Rangers rekabetine benzetti. Bence İskoçya'da saf tutku ve saf rekabet var. Sevilla'da Celtic'e karşı oynadığımız 2003 UEFA Kupası finalinden önce Celtic'i analiz etmek için İskoçya'ya gitme şansım oldu ve maçlardan biri Ibrox Celtics'te Rangers arasındaydı. Çok güzeldi, inanılmazdı. Buradaki rekabet sadece bir futbol rekabeti değil, bir takımın hakim olduğu bir sistem var. Bizim yapı dediğimiz olay var ya, işte tam olarak bundan bahsediyor. Bir takımın hakim olduğu bir sistem. Fenerbahçe umutsuzca Galatasaray'ın hakimiyetini kırmaya çalışan bir kulüp ama bu bir futbol hakimiyeti değil. Bir sistem hakimiyeti. Bu da işimizi zorlaştırıyor diyor. Büyük bir futbol kulübü, temiz bir futbol kulübü, kazanmak isteyen, Türkiye Ligi'ni doğru şekilde temizlemek isteyen bir kulüp için çalışıyorum. Türkiye Ligi'ni doğru bir şekilde temizlemek isteyen bir kulüp için çalışıyorum diyor. Şimdi Mourinho, Barry'i oyuncu olarak antrenörlüğünden çok daha iyi tanıyorum. Ama oyunculuk döneminde kişiliğini bildiğim için önceki antrenörler olduğundan çok daha zor olacağını biliyorum. Rangers'ın önceki antrenörü felsefesiyle çok fazla zaman kaybetti, çok fazla puan kaybetti. Rangers için lig bitti. Bu yüzden kazanabilecek tek turnuva olduğu için her şeylerini Avrupa Ligi'ne vereceklerini düşünüyorum diyor. Teknik direktör değişti arkadaşlar. Brian Ferguson'la ilgili konuşuyor. Şimdi Manchester United, Tottenham gibi eski takımlarla karşılaşma ihtimali var. Bu turnuvada büyük takımlar var. Bu yüzden önce Rangers'ı düşünelim. Eğer son 8'e kalırsak o zaman biraz hayal kurmaya başlayabiliriz. Ama şu anda 16 takım var ve önümüzde uzun bir yol var diyor. Doğru mu? Şimdi rakip teknik direktörle ilgili konuşuyor ama Mourinho'nun da Fenerbahçe'ye 5 dokunuşu var. Aslında 5 dokunuş demeyelim. Mourinho'nun Fenerbahçe'ye dokunuşunun etkili olmasındaki 5 ana faktör diyelim. Mesela şuradan başlayalım. Yönetim ona inanıyor. Sistemle gelen bir zafer var. Hani 4-2-3-1'den bir nevi 3-5-2'ye geçti. Hani 3-4-1-2, 3-1-4-2 falan. 3-5-2 diyelim. Bir nevi buna geçildi. Daha kompakt oynayan savunmada güçlü bir Fenerbahçe. En Nesyri kazanıldı. Ya eleştiriler alıyordu. Arkadaşlar En Nesyri'yi Türkiye'de iki kişi savunuyordu. Bir Jose Mourinho, bir ben. Ulan diyordum arkadaş, hadi Jose Mourinho'nun kafası kırık, benim de mi kırık? Ya geldiğimiz noktada hocam sen haklıymışsın diyen de yok. Var da birkaç kişi. Ama ben haklıyım, haklı değilim geçin. İnşallah yine ben haklı olurum. İnşallah hani çünkü ben burada binlerce insana hitap ediyorum. Binlerce insan diyor ki hocam senin haklı olman bizi de gururlandırıyor. Çünkü takip ediyoruz diyor. Bu da çok güzel, onurlandırıcı bir durum. Sağda Oğuz piyangosu. Şimdi Oğuz Aydın mesela Osayi için de ofansif oynayan Osayi için ben şöyle bir cümle kurmuştum. Osayi'yi sağ bek yapsak aslında iyi oynar demiştim. Şimdi aynı cümleyi Oğuz Aydın için de kurdum. Dedim ki Oğuz Aydın'ı sağ bek oynatırsak çok iyi bir sağ bekimiz olur. Sol bek oynatırsak yeni Ferdi Kadıoğlu'muz olur. Ama sağda Ferdi'den daha iyi performans verir dedim. Hakikaten çift yani toplamda 10 gol asist, yani toplam 10 gol ya 10 gol katkısını geçti herhalde toplamda. Yine de ben bir bakayım, kontrol edeyim. 5'e 5 diye hatırlıyorum ama şöyle bir bakayım. 5'e 6. 5 gol 6 asist. 11 gol katkısı. Tabi Avrupa Ligi'ne yazdıramıyoruz. Orada da bir olay var. Gençlere de el attı diyor. Mesela arkadaşlar Oosterwolde, Becao, Diego Carlos sakatlandı. Çağlar Söyüncü uzak kaldı bir dönem. Ya bunlar var ya hani basite indirgenecek işler değil. Yusuf Akçiçek. Yusuf Akçiçek'i adam tuttu. Çatır çatır oynattı. Ya kolay değil bunu oynatmak. Şimdi herkes işin şey tarafında, magazin tarafında. Ya Yusuf Akçiçek şu performansı verdikten sonra ben de savunurum. Ne var? Ne değil mi arkadaşlar? Ne var şu performansı verdikten sonra? Hepimiz savunuruz yani. Sonuç olarak adam ne yaptı? Oynamış, kendine gelmiş, kendini kanıtlamış, bitti. Ben de savunurum. İşte o iş orada bitmiyor. İş başka yerde bitiyor. Anladınız mı? Ben de savunurum. Oraya kadar nasıl savundum? Ya Yusuf Akçiçek bir ara sağ bekte falan oynattı. Dedim ki bu çocuk sol ayakla, bu çocuk sağ bekte oynamaz. Ama mecburiyetten oynattı. Bu arada rakip teknik direktör ne diyor? Mourinho için sabırsızlanıyorum diyor.
Şimdi maça hazırız diyor. Fenerbahçe'yi iyi analiz ettik. Çok iyi bir takım. En üst kalitede bir teknik direktöre sahipler. Maçı ciddiye alıyoruz. Kesinlikle zor bir müsabaka olacak. Maça hazırız. En iyi halimize sahada olacağız. Bir şey söyleyeceğim. Yıllardır Fenerbahçe'nin bir psikosu vardı. Hatırlıyor musunuz? İyi teknik direktör, kötü kadro. İyi kadro, kötü teknik direktör. Bir türlü iyi teknik direktör, iyi kadro birbirini bulmazdı. Ben bu sene bulduğunu düşünüyorum. Hem fikir miyiz? İyi teknik direktör, iyi kadro. Galatasaray maçına kadar Galatasaraylılar, Galatasaray kadrosu çok daha iyi. Fenerbahçe kadrosu o kadar iyi değil. Teknik taktik olarak şöyle iyi değilsiniz, böyle iyi değilsiniz. Hocanız hoca değil, başkanınız başkan değil diyor. Fenerbahçe ile berabere kaldıktan sonra diyorlar ki Türkiye Ligi'nin en iyi kadrosu Fenerbahçe'de. Farklı yenmeniz lazımdı. Neden farklı yenemediniz? Şimdi ben yine aynısını söylüyorum. Türkiye Ligi'nin en iyi kadrosu bence Fenerbahçe'de. Türkiye Ligi'nin en iyi teknik direktörü de Fenerbahçe'de. Artık Fenerbahçe'nin başarılar elde etmesi lazım. Bunun için bakın rakip teknik adam ne diyor? Mourinho her yerde kupalar kazanmış birisi. Benim için kesinlikle üst seviye. Ona karşı oynamak için sabırsızlanıyorum. Fenerbahçe'nin en az 10 maçını izledik. Analiz ettik. Mourinho'nun oynattığı oyunu defansif olarak tanımlamam. Kanat bekler de her zaman hücuma dahil oluyorlar. Seri oynayan bir takım. Oyuncular da maçın zor olacağının farkında. İyi bir performans bekliyorum demiş. Fenerbahçe'nin evinde nasıl oynadığını iyi analiz ettik. Edin Dzeko, Tadic gibi kaliteli oyuncuları etkisiz hale getirmemiz gerekiyor. Yoksa bunlar bize 5 atar diyor. Hani farklı senaryolara çalıştık herhalde. Farklı yiyecekleri senaryolara çalışmışlar. Ben biraz da böyle çeviriyorum. Rıdvan Yılmaz'ı her zaman beğendim. Kesinlikle çok iyi bir oyuncu. Sakatlıklar yaşadı. Şu an fit durumda. Bizim için sağ bek oynadı. Esas pozisyonu sol bek. Rıdvan her zaman güvenebileceğim bir oyuncu. Onu farklı mevkide oynattığımda asla şikayet etmiyor. Bu tavrını her zaman beğendim. Daha fazla maça çıktıkça iyi oynayacağını düşünüyorum diyor. Yani ne uzayan ne kısalan bir isim. Osayi Samuel'in yeni adresi belli oldu. Böyle bir haber gördüm. Merak ettim. İçeriğine bakayım dedim. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek de şöyle yapacak böyle yapacak. Şimdi haberi okudum. En ciddi aday Nottingham Forest diyor. Takvimin haberine göre en ciddi aday Nottingham Forest gösterdi. İngiliz ekibinin sezon sonunda sözleşmesi sona erecek. Ola Aina'nın yerine Osayi'yi sağ bek olarak düşündüğü transferde görüşmelere başladığı belirtiliyor demiş. Şimdi 29 maç 1 asist. Güncel piyasa değeri 8 milyon euro. Nijerya milli takımında 18 kez forma giydi diyor. Ya bu arada milli takımına da çağrıldı. Bunu da belirteyim. Valla Osayi Samuel bir garip bir oyuncu. Duygusal bir oyuncu. 8 milyon euro piyasa değerine düşmesi kendi hatası. 29 maç 1 asist. Ya Düşünüyorum. Gerçekten de hani şimdi 8 milyon euro Osayi için düşük bir rakam. Osayi'nin şu anda en kötü 14'leri 16'ları görmesi lazımdı. Ama maalesef ve maalesef aklını futbola vermiyor. Ben başka bir yerde şu haberi gördüm. Fenerbahçe'nin sözleşmeyi yenileme görüşmeleri sonuçsuz kaldı. Crystal Palace'da görüşmeye başladı. Crystal Palace Osayi'ye 4,5 milyon euro maaş, 4 yıllık teklif sundu. Görüşmeler olumlu ilerliyor demiş. Şimdi benim bildiğim bir Crystal Palace var. 4,5 milyon euro maaş artı 4 yıllık teklif sundu. Yani bir şey demek diyeceğim ama demek istiyorum, istemiyorum desem ayrı dert, demesem ayrı dert. Şu kadar söyleyeyim arkadaşlar, Fenerbahçe'yi karıştırma planı bunlar. Osayi ile sezon sonunda oturulup görüşülür. İyi de hocam Mimovic aldık. Daha ne Osayi'si? Seneye yabancı kuralı serbest. Benden duyun. Benden duyun. Fakat 23 yaş altı mı tamamen sınırsız? 25 yaş altı mı tamamen sınırsız? 27 yaş altı mı tamamen sınırsız? Bunun %100 kararı çıkmadı. Kulüpler diyor ki 27 yaş altı sınırsız olsun. 27 yaşın üstünde de 3 futbolcu hakkın olsun. Hani şu ana kadarki transferlerin sanki 27 yaş altı kabul edilsin. O an kadronda varsa. Ama bu saatten sonra 27 yaş üstünde en fazla 3 futbolcu olsun diyor. Bana mantıklı geliyor. Şimdi 27 yaşından gün almamış sınırsız futbolcu mantıklı. En azından son durak olmaz. Şimdi 27 yaşın üstünde Fenerbahçe'de birçok oyuncu var. Doğru. Hani Skriniar'ı var. Ne bileyim Diego Carlos'u var. Tadic'i, Dzeko'su falan var. Hatta Amrabat'ı, Fred'i falan var. Kabul. Ama bunların hepsi 27 yaşın altında kabul edecek. Çünkü şu ana kadar aldın oynattın diye. Önümüzdeki sene Osayi mesela kalsa, Mimovic kalsa sana sağ kanatta mükemmel alternatif. Bir de Oğuz Aydın. Neyse. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Nijerya Futbol Federasyonu Galatasaray'ın Osimhen'in Nijerya'nın Ruanda ve Zimbabwe ile oynayacağı maçların kadrosuna davet edilmemesi yönünde yaptığı başvuruya olumsuz yanıt vermiş. Osimhen kadroya dahil edilmiş, Fotospor'un haberi. Şimdi Fenerbahçe'yi prangalarından kurtaracak plan Ali Koç kolları sıvadı diyor. Ben burada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ali Koç Bankalar Birliği'nden kurtulmamız için bir şeyler yapıyor. Bir çabaların içine giriyor. Görüşmeler yapıyor, konuşmalar yapıyor. Ne bileyim sponsor bulmaya çalışıyor, gelir üretmeye çalışıyor, gelir arttırmaya çalışıyor. Ve elinden geldiğince de hani Fenerbahçe'nin menfaatleri gereği her şeyi yapmaya çalışıyor. Yani sermaye arttırmayı düşürdü. Bakın 3 milyar lira borç var. Faiziyle 4,5 bir yıl içinde.
Düşünün yani. Yani Fenerbahçe token planı var, stat sponsorluğu, Adidas'tan forma anlaşması. Yani faiz yükünden kurtulacak bir Fenerbahçe ve borç acayip düşecek. Arkadaşlar her sene 1,5 milyar liradan kurtulmuş olacağız. Ancak işin bir de sportif boyutu var. Sportif başarının gelmesi lazım. Peki sportif başarı nasıl gelir? Sportif başarı adaletle gelir. Sen adaletle maçların yönetilmesini sağlarsan sportif başarı otomatik olarak gelir. Şimdi karşınızda görmüş olduğunuz tablo arkadaşlar Tartışmalar kanalından alınmış bir tablodur. Ve bu tablonun ben size ayrıntılarını okuyayım. Süper Lig'in 26. haftası itibariyle 3 büyüklerin maçlarında yaşanan bütün hataların etki tablosu, ki hatalar tek tek yapay zeka Grok 3 yüklendi. Yapay zekanın belirlediği etki katsayıları toplanarak sonuca ulaşıldı. Bakınız burada bir detay var. Mesela dakika 5 skor 0-0. Kırmızı kart yese 10 puan, yani artı 10 puan, yani yememiş futbolcusu artı 10 puan şeyde rahatlıkla. Ama 90. dakika 2-0 öndesin. Kırmızı kart yese artı 1 puan. Yani mantık çerçevesinde artı puanlar. Artı kullanma, eksi hakkının yenilmesi demek arkadaşlar. Anladınız mı bu şeyde? Yani şu anki şu tabloda artı görüyorsanız kullanmış mantığındasın. Eksi görüyorsan hakkın yenilmiş. Ve 26. hafta itibariyle 3 büyüklerde sadece. Şimdi yapay zekaya yüklenen şeye bakın arkadaşlar. Allah aşkına. Eksi 42. Galatasaray'ın artı 19. Yani 61 puanlık bir haksızlık var burada. Anlatabiliyor muyum? Yani o anki skoruna, hataların dakikasına göre yapılan yapay zekanın belirlediği katsayılar. Şimdi biz buna isyan ediyoruz. Bakın trio ekibi. Üçü de Galatasaraylı. Bünyamin Gezer Galatasaraylı olduğunu söyleyenler var. Ben bilmem hangi takımda olduğunu. Deniz Ateş Bitnel. Hatırlayın dünya tarihinde Trabzonsporlu futbolcudan kırmızı kart yiyerek tarihe geçen bir hakemdir kendisi. Yani 3 tane trio Galatasaray, Fırat Aydınus Beşiktaş'tı. Ondan %1 milyon eminim. Bünyamin Gezer hadi tarafsız diyelim. Deniz Ateş Bitnel de Galatasaray 4. 6 hakemin 4'ü Galatasaraylı ve çoğunluk yorumlarına göre Fenerbahçe'nin bu kadar hakkı yenilmiş. Sonra biz yapı deyince birileri kızıyor. Ek Mesela son günlerin en çok konuşulan tablosu. Galatasaray'ın penaltı kazandığı, yani penaltıyla aldığı puan arkadaşlar. Mesela Galatasaray Hatay'ı 2-1 yenmiş. Verilen penaltı. Bu arada o maç ilk maçtı. Topa müdahale vardı. Direkt topa dokunuyordu ama penaltı verdiler Icardi'ye yapılan harekete. Sivas Galatasaray. Ben şunu söyleyeyim. Sivas Galatasaray maçındaki penaltıda yine kalecinin teması yok gibiydi. Kalecinin orada yediği hatalı bir gol vardı. Belki şikeden yargılarsınız o kaleciyi. Onun dışında yani Galatasaray 10 kişi kalmıştı. Yani Sivas yansın yansın. Kendi hatasına yansın. Galatasaray Trabzon maçı. Galatasaray'a verilen penaltı. Trabzonlu oyuncuya yapılan hareket var. O daha penaltıydı. Galatasaray Göztepe maçı. Haksız 2 puan. Kayseri maçında 0 puan yazıyor. Ama birinci dakikada penaltıyı alırsan, rakibin gardını bir de düşürürsen. Hatay deplasmanda 1-1 verilen penaltı. Yine Konya maçında penaltıyla, ki Konya çok isyan etmişti o maçtan sonra. Adana Demir sahadan çekildi, böyle penaltı mı olur diye. Kasımpaşa maçında verilen penaltı penaltıysa Trabzonspor'un penaltısı verilmedi. Orada haksız 2 puan var. Anladınız mı? Yani berabere bitmesi lazım. Orada Trabzon'a da bir penaltı verilmesi lazım. Yok, Kasımpaşa maçındaki haksızdan fazladan bir puanı var Galatasaray'ın. O da puan farkını iyice eritmiş olacaktı. Yani durum bu. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım ne diyor? Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor maçlarımızda yabancı hakem istiyoruz. Şimdi bu haksızlık mı? Bence değil. Hak. Çünkü Karadeniz derbisi Trabzonspor'la. Adam diyor ki arkadaş Karadeniz derbisinde ben rezil olmak istemiyorum. Skandal yaşamak istemiyorum. Fenerbahçe maçı zaten malum. Öte yandan mesela bakın. Şimdi Allah aşkına Fenerbahçe'ye bir bakın. Adam şu kadar hakkım yenildi diyor. Şu oldu diyor. Hani mesela şimdi Avrupa maçındayım. Fred yok, Osayi yok. İsmail tam olarak hazır değil. Oğuz Aydın mesela Avrupa listemde yok. Levent Mercan sakat. İşte Diego Carlos'un şunun bunun yok falan. Hiçbir şey bahane etmiyorum diyor. Ben çıkacağım oynayacağım diyor. Ben oynayacağım diyor. Avrupa'da dolu dizgin gidiyorum diyor. Yani kimseye bir şeylik yok Fenerbahçe'de. Kimseye bir böyle şunu yapayım bunu yapayım yok. Futbolcu almış. Arkadaş tutar tutmaz futbolcudur bu. Tutar tutmaz transfer. Ama Diego Carlos'u getirmiş hemen sakatlanmış çocuk. Bir şey de demiyor Fenerbahçe. Ligde yabancı hakem olsun diyor. Bak hakkımız yeniliyor diyor. Galatasaraylılar diyor ki evet diyor. Ligde bizce de yabancı hakem olmalı diyor. İş ciddiye binince diyor ki hayır yabancı hakem olmasın. Biz evlatlarımıza güveniyoruz. Şu tabloya tabii güvenirsin. Yani şu tablonun güvenilmeyecek bir tarafı yok. Öyle değil mi?
Ve Samsun istiyor, Beşiktaş istiyor, Galatasaray, Trabzonspor istiyor. Bir tek Galatasaray istemiyor. Aslında her şey gün gibi ortada da. Neyse. Dün biz bir canlı yayın yaptık. Doping canlı yayını. Orada ben gerçekleri, gerekçeleri açıkladım. Çok da güzel açıkladığımı düşünüyorum. Hatta birçok Galatasaraylı da takdir ettiler. Hakikaten doğru söylüyorsun. Hani bu lafın üstüne laf söylenmez dediler. Ama gel gör ki birileri yine laf anlamıyor. Fenerbahçe'mize sonsuz başarılar diliyorum. Bugünkü maç Fenerbahçe'mizin galibiyet maçı olsun. Bugünkü maç Fenerbahçe'mizin hani tur bir maçta iki maçta şunla bununla kazanılacak bir şey değil. Gerçekten iki maçta da kazanılacak bir şey değil tur. Tur yürekten kazanılacak bir oyun. Bakın ligde iki maçta kazanılacak bir şey değil. Şurada 14 fazladan puan yatıyor. Bunun yarısı olmasa şu anda Fenerbahçe 3 puan önde. Psikolojik üstünlük zaten Fenerbahçe'de. Oyun üstünlüğü zaten Fenerbahçe'de. Ortalık 56 olur. Ya buradan sadece bir şey söyleyeyim bak. Buradan şu kadar maçın içinde sadece bir maçı değiştirmem lazım. Bir maçın sonucunu değiştireyim. Galatasaray Hatay maçının sonucunu değiştireyim. Berabere bitsin. 1-1 berabere bitsin. İlk haftadan 2 puan kaybı. Okan'ın neleri tartışılırdı neleri. Haftalarca bu kadar puanda şöyle böyle evindeki ilk maçta puan kaybı. Aynı Galatasaray'ın hani ikincisini değiştir. Trabzonspor maçı. Trabzon'un penaltı verirse Trabzon yenecek. Evinde ilk mağlubiyetini alacak. 3 puandan olacak. Yenilgi yazacak hanesinde. Birçok takımın şeyi artacak. Adana Demirspor maçı mesela dünya tarihine geçti. Böyle bir rezalet olamaz diyor insanlar ya. Yazık günah diyorlar. Yani demek istediğim olay bu. Biz Fenerbahçe'ye odaklandık. Hocam UEFA finali gelir mi? İşte kupaya ne diyorsun? Şu diyorsun, bu diyorsun. Ben ayağımı yorganıma göre uzatırım. Yere sağlam adımlarla basalım. Ben garantici adamım. Siz de garantici olun. Rangers takımı o kadar basit bir takım değil. O kadar hafife indirgenecek bir takım değil. Ya Acun Ilıcalı şunu söyledi, bu bunu söyledi, şu şunu söyledi. İsteyen istediğini söylesin. Biz Fenerbahçe'yiz abi. Biz önümüze bakalım. Biz takımımıza bakalım, takımımıza odaklanalım. Anlatabiliyor muyum? Fenerbahçe'mize bugünkü maçta başarılar derim. Maç önündeki canlı yayında görüşürüz arkadaşlar. Maç 20.45'te 19.45 gibi kanalımıza canlı yayında oluruz. Hep birlikte kadroyu değerlendiririz, takımı değerlendiririz, taktiği değerlendiririz. Kanalımıza bu süre, yani şu anki süreçte de çok ciddi saldırılar var. Sizlerden ricam arkadaşlar, lütfen kanalımıza destek olun. Teşekkürlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.